أحسن لغيرك بالعطاء تجد
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli Müslümanlar, bugün Selenk Dağı'nda bulunmaktayız. Burası arkamızda gördüğünüz dağlar Hindukuş Dağları. Bu yol güzergahı kuzeye giden yol güzergahı. Ee, burada yolcuların namaz kılabilecekleri bir yer olmadığı için buradaki Müslümanlar kendi imkanlarıyla bir mescid inşasına başlamışlar. Sizlerden yardım talep etmektedirler. İnşaatın devamı için şu an ilerletemiyorlar. Gerçekten burada her gün e, yani yüzlerce, binlerce araç geçmekte, otobüsler geçmekte fakat namaz kılacakları bir e, mescid olmadığı için de zorlanmaktalar. Siz değerli başlarımızdan yardım talep etmektedirler. Allah Azze ve Celle buradaki Müslümanların ihtiyacını giderebilmeyi sizlere de bizlere de nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bu üst kata da sadece erkeklerin namaz kılma yeri olarak inşa ediliyor. Buraya e, yoldan geçenler, gelen herkesin istifade edebileceği bir yer. Çalışmalar başlatılmış.
وتعيش حياتك هانئا بالصالحات لتربطا، بالصالحات لتربطا. تخفي يمينك بذلها وغدا ينالك ظلها، وغدا ستدنو جنة للمحسنين فمن
Burası da hemen e, aşağıdaki bayanların özel namaz kılma yeri olarak başlatılmış. Burası caminin e, tuvalet ve abdest alma bölümü başlanmış. Fakat imkanlar el vermediği için durdurmak zorunda kalmışlar. E, yardım talebinde bulunuyorlar. E, buradaki bu mescidin ihtiyacını giderebilmeyi e, sizlere de bizlere de nasip eylesin Allah Azze ve Celle.
كل سنبلة ترى مئة تضاعف للذي بذل القليل فأثمرا، بذل القليل فأثمرا. أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك هانئا.